Oo, hep aynı pozisyondalar. Öyle kazık gibi duruyorlar. Ya bu periler ne zaman gizli saklı iş yapsalar aileyi böyle donduruyorlar. Akşama eve gidince annene şöyle söylersin. Anneciğim dersin, babamı boşuna boşuna boşadın dersin, tamam mı? O evde periler var dersin, periler. Sadık Bey'i, Cem'i, Ceren'i donduruyorlar dersin, tamam mı?
Ya diyorum zaten baba. Sonra kolumdan tutup beni psikoloğa götürüyor. Bunun babası böyle şizofreni genetik bir hastalıkmış zaten diyor.
Yok ya, öyle mi diyor annen? Annen evde aynaya hiç bakıyor mu? Kendi öyle, kendi öyle. Neyse bak, annem var ya, annen esasında gerçeği biliyor, o perileri biliyor ama işine gelmiyor annenin, işine gelmiyor. Neden biliyor musun? Çünkü beni boşadı ve nafakayı aldı. İşine gelen o, işine... Şşt, dinliyor musun sen beni?
Firuze teyzeler geldi.
Ne? Dur, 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 dur bakayım. Aha! Boşuna basma Firuze. Koş, Firuze teyzeye boşuna zile basmamasını söyle, tamam mı? Çünkü içeridekiler donuk, koş.
Koştum.
Üstüne bir şey al.
Tamam.
Basma Firuze, basma.
Uyuyorlar herhalde. Sen şu çantayı tut da ben anahtarları bulayım.
Peki. Firuze teyze, Firuze teyze.
Aa Efecan ne arıyorsun sen? Niye çıktın sokağa oğlum?
Teleskoptan sizi görünce babam yolladı. Bu evde acayip bir durum var Firuze teyze.
Nasıl acayipmiş?
Betüş teyzeyle Çilek evde yok.
Olabilir. Dışarı çıkmışlardır.
Acayip olan bu değil. Acayip olan Sadık amca, Cem abi, Ceren abla evde dona kaldılar. Böyle. Betüş teyzeyle Çilek onları sihir.
Ne oluyor burada böyle?
Betüş Çilek nerede olabilirler ki?
Öğrenebileceğimiz tek bir yer var. Hadi bakalım gidelim.
Aa, Ali, Zeytin, hoş geldiniz.
Perihan, Betüş'le Çilek'i arıyoruz. Onları bulmamıza yardımcı olur musun?
Olurum da hayırdır, ne oldu?
Efecan sihirle gittiler dedi.
Annen nerede?
Annemi, Efecan'ı ve Avni amcamı dondurmak zorunda kaldık.
O zaman hemen sihirli aynadan bakalım. Hepsi buradalar. Aa, nereye bakıyor bunlar? Aydaki o astronot da kim?
Bak Toprak da ayda onun yanına gidiyor.
Dede, dede.
Toprak kızım.
Korkarım ki bu astronot da benim eniştem olmalı.
Ne oldu yine?
Evet, bu Taci.
Dudu'nun işi.
Gene mi dede?
Hadi Ay'a.
Dur bir deneyeyim.
Dene. Olmadı. Gene buradayız. Ay ne oluyor Toprak?
Olmuyor.
Olmuyor tabii, mahvolduk.
Ne yapacağız şimdi?
Hay Allah, hay Allah, yandım ben. Mefta olacağım. Perihan, Perihan.
Tacicim, Tacicim gene neler oldu, neler oldu?
Ah sorma, sorma, halime bak.
Ya enişte sen niye buradasın?
Ay neyse, tam zamanında geldiniz. Oh.
Ay neler oldu anlat, Allah aşkına anlat Tacicim.
Ay nasıl anlatayım?
Bir yandan da şatoya gidelim.
Heh.
Babamı ve tüm İstanbul trafiğini dondurdum.
Ya ne? Görüyor musun olanları?
Hadi.
Hadi.
Zeytin nereden çıktı? Ha? Perihan nereden çıktı? <laughs> İşime karışmak için el birliği yapıyorsunuz. Çek elini.
Oh.
Dudu, bu yaşta, bu boyda adam hiç Ay'a gönderilir mi?
Niye? Her şeyi var. Teçhizatı var, oksijeni var. Daha ne?
Bir araştır bakalım kaç yaşında, kaç kiloda adamlar üstten Ay'a gönderiliyor.
Ay.
Enişte, iyi misin?
Biraz daha kalsaydım mefta olacaktım.
Karışmayın. Geldiği gibi geri gidecek. İstemiyorum onu burada.
Dudu, adam bize anlattı yolda. Hiçbir suçu, hiçbir günahı yok o konuda.
Yok tabii.
Masum bir telefon numarası alışverişi.
Evet.
Aa, sizce kim? Söyle bakalım astronot bey. Sence kim arıyor?
Ne bileyim Dudu, ben sen miyim, peri miyim, müneccim miyim?
Tamam o zaman açalım da duy bakalım kim arıyormuş. Dünden beri tam 3 kez aradı.
Alo.
Merhabalar, iyi günler hanımefendiciğim. Ben Türkan.
Türkan Hanım. Dedim ya, aradığınızı söylerim, o da döndüğünde eğer canı çekerse sizi geri arar. Ama bu kadar da çok üst üste aranmaz ki canım.
Bir şey söylemek istiyorum fakat her defasında söyleyemeden konuşmayı bitiriyorsunuz. Taci benim çok eski arkadaşım. Eşimle sizi bir akşam yemeğe almak istiyoruz. O nedenle ısrarla arıyoruz. Kat'a bir yanlış intiba bırakmış olmak istemem hanımefendiciğim.
Aa, Taci de şu anda içeri girdi. Vereyim de konuşun. Müsait bir zamanda ararım deyip kapatmazsan seni geri gönderirim.
Türkan merhaba.
Sesin çok boğuk geliyor Taci'cim.
Kapıdan yeni girdim. Ben müsait olunca arayayım seni.
Tabii, tabii Taci'cim.
Eşine hürmetler. Görüşürüz. Gördün mü? Kadın evli.
Aman aman, siz fanilerin ne yapacağı hiç belli olmaz. 80'inde bile azanını gördüm.
Anne, bu kadar çocuğun arasında ayıp yani artık.
Tamam, o zaman kocamla beni baş başa bırakın da konuşalım. Karı koca arasına da bu kadar girilmez ki.
Tamam. Taci'yi eski haline çevir. Biz de toz olup gidelim. Hadi.
Tamam. Çevireceğim.
Hadi çevir. Hadi bak. Ay, çevrilemedim daha. Ay çevrildim.
Dudu ne yaptın?
Anneanne! Anneanne!
Abla!
Ha, ben onunla o böyleyken mutluyum.
Hayır, hayır, ben artık köpek olmak istemiyorum.
Ya aya ya mindere. Kararını ver.
Perihan teyze bir şey yapsana.
Yapamaz.
Anne sen periliçesi bari sen bir şey yap.
O da bir şey yapamaz. Ben Taci'yi köpeğe çevirirken öyle bir sihir yaptım ki o sihiri ancak ben bozabilirim. Periliçe bile bozamaz.
Doğru söylüyor. Bu öyle bir sihir ki biz bile müdahale edemiyoruz.
Bak eğer beni bu halde bırakırsan evi terk ederim.
Baba. Tamam o zaman buyur. İşte kapı.
Lütfen Betüş, annemden haksız yere bu kadar çektiğim yeter. Of Allah'ım yeter. Ay ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Anneanne ne bakıyorsun? Durdursana dedemi.
Bırakın gitsin. Ne yapabilir ki dışarıda? <laughs> O köpek değil ki. Köpek şekline girmiş bir insan. Onun bazı alışkanlıkları vardır. Mesela her gece duşunu alır, sebze yer, sonra meyvesini ister. Ne yapacak dışarıda? Dayanabilir mi? Ancak bir gece dayanabilir. Yanına yabancı bir köpek yaklaşsa acaba aşısı var mı diye titizlenir. <laughs> Hiçbir şey yapamaz, döner gelir.
Hadi bakalım, el mi yaman, bey mi yaman göreceğiz. Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Taci'cim, Kapının önünde beni bekle canım. Senin için elimden geleni yapacağım.
Al senin kocan olsun bari. Hadi herkes evine. Toprak, hadi sen de git babanı getir kızım. Yoksa işe geç kalacak. Ne bakıyorsun? Hadi gitsene. Zaten dedeni bulup getirdin. Bu senin kabahatin. Ama küçüklüğüne ve dedeni çok sevmene veriyorum. Dudu.
Ya nasıl olur da anneannem böyle bir şey yapar ya? Ne güzel dedemle vakit geçiriyorduk.
Evet ya, sence ne zaman Taci eniştem affeder?
Ay bilmiyorum hayatım. Biliyor musun sen doğmadan önce de yıllar boyunca babam öyle köpekti.
Bu böyle olmayacak. Bir çözüm yolu bulmak zorundayız.
Ben çözümün ne olduğunu biliyorum. Periliçeliğimi Periliçe'ye geri vereceğim.
Nasıl yani?
Neden anne?
Çünkü annemi bu ve bundan sonra yapacakları için ben cezalandıramayacağıma göre bu işi Periliçe'nin yapması lazım.
Doğru.
Doğru canım. Zaman geri aksın.
Efecan, oğlum sen miydin? Zaten bir şey yoktu ama ben arada sihir falan oluyor zannediyordum. Senin kafan girip çıkıyormuş burada. Yapma çocuğum. Yapma da güzel güzel bakalım ya. Zıplama. Sakın ha. Zıplama.
Ah, Hoş geldiniz.
Günaydın. Gel bakalım.
Buyurun. Günaydın.
Günaydın. Zeytin nasılsın?
İyiyim Sadık enişte.
İyi bir gün olması için duacıyız. Neyse benim işe gitmem gerekiyor.
Ay, kahvaltı hazırlamıştım, gelseydin.
Yok, biz evden çıkmadan önce yedik.
Ah, Betüş Hanım siz sofrayı mı kurdunuz? Hem bize geç gelin dediniz hem siz sofrayı kurdunuz, öyle mi? Aşk olsun yani.
Ne var canım, iki tanecik tabak koydum işte. Hadi geçin.
İyi o zaman ben de ortalığı derleyeyim toplayayım. Cem'le Ceren çoktan başlamıştır darma duman etmeye, değil mi? <laughs>
Evet, çok haklısın. Aynen öyle oldu.
Yeter abi, ne istiyorsun hala?
Ya ne istediğin belli ama sen her şeyi abartıyorsun. Terbiyesizlik yapıyorsun.
Sen abartıyorsun. Kaç kere vereceğim sana?
Sus konuşma, sus konuşma.
Yine bir savaştan çıktılar.
Günaydın küçük hanım, günaydın küçük bey.
Günaydın Firuze abla.
Günaydın Firuze abla.
Hadi geçelim.
Ben kaçıyorum artık. Size afiyet olsun.
Hadi sana hayırlı işler.
Görüşürüz, görüşürüz.
Bak Efecan, bu Ali var ya, Ali çok hin. Esasında o da peri ama beni görünce birden sihir yapmaktan vazgeçti. Olsun, onun da peri olduğunu kanıtlayacağım. Anladın mı? Ha? Hadi çak. Aman çok komik.
Bakın kızlar, çok çok iyi karar verin. Bu mu yoksa bu mu?
Bilemedim ki.
Hah baba, sana sorayım. Bu üzerimdeki mi yoksa bunu mu giyeyim?
Onu giy.
Ha, o zaman bu iyidir.
Oğlum, sen o tişörtle mi gideceksin?
Evet, Ece ile buluşacağım.
Abi sen bu kızı bu kadar şımartırsan yakında sana tekmeyi vurur ha.
Sen sus, çok görmüş geçirmiş. Ceren bu ne?
Tişört. Arkadaşımla resmimi bastırdım.
Tuğçe ne zamandan beri senin arkadaşınmış?
İkimiz de sana gıcık olmaya başladığımızdan beri. Hah, izninle abi. En iyi arkadaşım geldi de.
Ceren sakın açma. Oğlum şu önünü kapat, ayıp olacak.
Ay aman baba, zaten her gün giyiyormuş. Görsün de iyice nefret etsin. Hoş geldin Tuğçe.
Merhaba. Cem çıkmıştır sanıyordum.
Her zamanki abim işte. Erken çıkacaktı da gecikti.
Ay ne güzel tişört.
Değil mi? İkimize de yaptırdım. <laughs> Ama abiminkinden daha başarılı bir baskı olmuş değil mi?
Baba ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum. Hoşça kalın çocuklar.
Görüşürüz Sadık amca.
Görüşürüz. Gel sen otur.
Ne haber Tuğçe?
İyiyim, sen?
İyiyim.
Hazırım.
Ya abla, ben neden sizinle gelemiyorum?
Çünkü Çilekçim dışarı yalnız başımıza çıkmak istiyoruz.
E benden gizli bir şey mi konuşuyorsunuz? Senin hala abime aşık olduğunu biliyorum. E senin de Barış'ını biliyoruz. Ben neden gelemiyorum?
Böyle uyuz uyuz konuştuğun için gelemiyorsun.
Ay kızlar.
Ya anne, abimle ablam neden tek başlarına dışarı çıkıyor da ben de arkadaşlarıma beraber çıkamıyorum? E beni de yanlarına almıyorlar. Ya ben de arkadaşlarıma tek başıma dışarı çıkmak istiyorum.
Canım benim, sen de bir liseye başla, o zaman düşünürüz.
Ya bunun diplomayla ne alakası var?
Diplomayla bir alakası yok. Hayatım, dışarısı senin yaşındaki kızların tek başına çıkıp gezebileceği kadar güvenli değil. Sorun bu.
Ya.
Ama çok canın sıkılıyorsa al Zeytin'i de kafeye gelin hadi.
Ay anne alemsin. Zeytin kaç yaşında, ben kaç yaşındayım? Hem ben onunla kafede ne konuşacağım?
Ay, Çilek çok ayıp.
Tamam, ben Çilek'e kızmıyorum. Zaten kafeye de gelemem. Biz Efecan'la bahçede oynayacağız.
Canım benim. Hadi geliyor musun Çilek?
Hayır, iyi bari siz gidin, ben de arkadaşlarımı eve çağırırım.
Kızlar hadi beraber çıkalım o zaman ha. Hadi yürüyün bakalım. Ah Firuzeciğim biz çıkıyoruz. Kolay gelsin canım.
Güle güle Betüş Hanım. Hoş geldin Tuğçe.
Nasılsın Firuze abla?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi görüşürüz. Bu gömlek kimin burada şimdi?
Abimin.
Ay ne arıyor bu burada?
Abim işte.
Evet kızlar siz nereye gideceksiniz bakalım?
Sinemaya.
Sinemaya. Hava kararmadan evde olun tamam mı?
Ay tamam anne, merak etme bizi.
Ay nasıl merak etmeyeyim ben sizin gibi fıstıkları merak <laughs> ederim tamam mı? Annelere selam söyle Tuğçe'cim.
Söylerim tabii.
Ah ben telefonumu evde unuttum. Hadi görüşürüz siz gidin.
Tamam, iyi günler.
Görüşürüz.
Güle güle.
Allah! Allah! Kesin kafeye gitmiştir.
Kim?
Betüş Hanım.
E niye heyecanlandın ki bu kadar?
Heyecan, yo, şeydendir oğlum. Hani sihirle gidiyor ya kafeye, ondandır.
Baba bana niye göstermedin?
Oğlum, sen bu perileri bilmiyor musun? Ne kadar hızlı hareket ediyorlar. Yani Efecan gel bak diyene kadar pırrrt diye giderler. Ha. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Seni Firuze teyzenlere bırakayım mı, ne dersin?
Bırak, niye bir yere mi gideceksin?
Yani önemli değil canım. Alışverişe gideceğim oğlum, alışverişe. Yani bizim yiyecekler gerekiyor, içecekler gerekiyor. Bir iki saat sürer. Anlaştık mı?
Tamam, ben de Zeytin'le oynarım.
Tamam, ben hazırlanıp geliyorum.
Zeytin. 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 Annen nerede?
Dışarıda çamaşırlar topluyor. Daha ne kadar kalacak yüzünde bu şey?
15 dakika kalacakmış.
Çili kurtulsana şu çillerinden.
Zaten sihirli bir krem. Evdekilere çil geçirici krem dedim. Neyse benim yüzümü yıkamam lazım. Buketle Kaan da gelir şimdi.
Ay ne güzel.
Sen niye seviniyorsun ki?
Sıkılıyordum, beraber oynarız.
Senin büyüklerin arasında ne işin var? Sen git Efecan'la evcilik oyna. Ben de artık yüzümü yıkayayım ya. Bu kıyafete çok spor zaten, değiştireyim.
Ay Allah'ım. Büyümüş de kıyafet beğenmiyormuş. Ey maşallah. Kocaman oldular. Sen ne yapıyorsun? Oynuyor musun?
Bak nasıl olmuşum Firuze abla?
Maşallah çok güzel olmuşsun da. Yüzündeki ne senin öyle?
Çillerimi fondötenle kapattım.
Çilek. Eğer bu yaşta fondöten kullanırsan cildini mahvedersin biliyor musun sen?
Ay Firuze abla bana bir şey olmaz, sen merak etme.
Ne demek bana bir şey olmaz? O pes pembe cildine yazık değil mi bu yaşta fondöten kullanıyorsun? İlerideki yaşlarda ne kullanacaksın acaba? Ha?
Ay, birazdan da gelirler. Zeytin, sen Efecan'ı çağırdın değil mi? Bak bizimle oturmak yok.
Anne niye beni kimse yanında istemiyor? Cem abim yanında götürmüyor. Ceren ablam da Çilek'ti.
Yavrum Çilek de büyürken bunları yaşadı. Şimdi çocuklar büyürken onlardan önce büyümüş olan diğer çocuklar bir süre yanında daha küçükleri istemezler her nedense. Sonra yaşlarınız eşitlenir. Öyle bir zaman gelir ki bu sefer de birbirinden ayrılmaz olursunuz.
Mesela kaç yaşında?
Mesela bundan bir 10 yıl sonra falan her şey yoluna girersen hiç merak etme.
Acaba zamanı 10 sene ileri mi alsam?
Sakın deneme Zeytin. Seni bebekliğine döndürürüm.
Of ne sıkıcısın.
Ay Kaanlar mı geldi acaba?
Ah, Avni Bey, Efecan buyursanıza içeri.
Bak Efecan da gelmiş.
Hiç buyurmayayım, bir yere gideceğim.
Belli oluyor, pek şıksınız.
Markete gideceğim diyor ama bana pek inandırıcı gelmedi.
Yani market açılışı diyelim. Ya, bir iki saatlik bir işim var. Bu arada diyorum Efecan'ı Zeytin'in yanına bırakabilir miyim?
Çok iyi olur.
Ay, elbette. Keşke biz de başka bir şey isteseymişiz.
Hadi bakalım Efecan, bir iki saat sonra gelir ben seni annene götürürüm.
<laughs> Aa, annen deyince Suzan Hanım nasıl? Ne zamandır haber alamıyoruz?
Vallahi ben de hem haber alamıyorum hem göremiyorum. Çünkü Efecan'ı ne zaman almaya gitsem kapıyı yardımcısı açıyor. Götürüyorum geriye yine yardımcı açıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Bakın, senin kocan dahil bu evde Betüş Hanım, ondan sonra Çilek, hatta bu Zeytin hepsi peri, hepsi peri. Efecan bunlara şahit. Bir gün Suzan var ya, bu Suzan anlayacak, bana inanacak ama çok geç olacak. Çünkü artık ben değiştim.
Değil mi?
Neyse ben açılışa geç kalmayayım. Hoşça kalın.
Hadi Efecan biz bahçede oynayalım. Çilek'in arkadaşları gelecekmiş. Bizi burada istemezler. Evden oyuncak getirseydim keşke. Ne gerek var, ne istersek yaparız.
Bahçeden fazla bir yere uzaklaşmayın. Arada bana ses verin, merak ederim, tamam mı?
Tamam anne.